Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. MSE TV'den en son arkadaşlar ilk hafta yani Juventus kariyerimize başladık arkadaşlar. Evet, bunu bir kutlama diye sayalım. Böyle bir alkışlayalım. Ha. Şimdi en son arkadaşlar Roma derbisi oldu. İlk haftada Roma derbisi oldu ve 5-0 Roma'yı yendik. Mükemmel bir skor derbi için 5-0 ve şimdi hafta 2 bu videoda arkadaşlar 3 maç yapacağız. Bologna, Heleno ve Cagliari, yani Cagliari'yle maç yapacağız. 3 maç olacak. Hafta 4'e kadar, hafta 2'den hafta 4'e kadar maç yapacağız. Umarım 3'ü de yeniriz. 3'ü de kolay bir rakip çünkü. Ve lig lideriyiz. İlk maçımızdan lig lideri oluyoruz. Bu güzel bir duygu. Hep böyle kalalım. Şimdi derbide arkadaşlar Rabiot olmuştu. Orta sahada. Aslında orta sahayı değiştireceğim. Bugün de kişi girsin ya. Kim girsin? Kidara gelsin hadi, Kidara. Her maç değiştireceğim, Kidara girsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Next week dedik. Bologna maçı başlıyor. Haydi bakalım. Haydi Juventus. Haydi. Juventus'ta Paris Saint-Germain kariyerimiz gibi başarılı bir kariyer. Hiç yenilmeyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde de Şampiyonlar Ligi şampiyon olacağız. Hedefimiz bu. Sami Khedira şimdi. Cuadrado. Maç başladı arkadaşlar. Siciglo, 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 Siciglo! Vurdu Mirante. Serie A Ligi'nin en başarılı kalecilerinden birisi Mirante. Şimdi Pjanic vurdu, offside. Baya yani kötü oldu. Dakika 5 kötü açtım ortayı. Şimdi Bologna kullandı. Güzel bir yere attı. Ama çok fazla bize doğru. Ve kalecimiz Sanchez. Cristiano Ronaldo. Foul Donsa. Ronaldo en önemli futbolcu. Paris'te Neymar'da. Burada da Ronaldo. Ronaldo Bentancur. Gol be! Düzeltiyorum, Bentancur'da Bernardeschi. Gol be! O ne goldü lan? Kaleci kurtardı ama gol. Yalnız Bernardeschi Roma maçına da 2 gol attı. Juventus'un bu yıl golcüsü Bernardeschi olacak herhalde, öyle gözüküyor. Donsa. Şu an golcümüz Bernardeschi. Alexandro. Cristiano Ronaldo. Cuadrado. Dybala. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu, olmadı. Şimdi kaleci çekti. Sicik'le vurdu. Mirante'de kaldı.
Bernardeschi Miranti'yi kaleye gömüyor. Ve şimdi o olamaz, olamaz, olamaz. Sandro. Mükemmel iyi oynuyoruz ya. Oyuncularım çok iyi. Yani arkadaşlar MSL'de takımın güçlü olmasına bağlı. Mesela Juventus güçlü takım olduğu için şu an Bologna bize bebek oyuncak gibi geliyor. Öyle diyeyim. Bernardeschi, Dybala. Hadi lan. Fransic, Destro, Alexandro, Dybala, Cuadrado, Kidera. Çok güzel Bernardeschi. Şimdi Cuadrado. Penaltı yok mu ya? Penaltı değil mi ya? Güzel paslaştım. Penaltı hocam ya. Penaltı hakkımı yemeyin ya. Ben yapsam şimdi penaltı çoktan göstermiştin. Dybala'da kaldı top. Ne oldu? Sekti anlamadım. Cuadrado. Cuadrado. Mükemmel bir vuruş. Top direğe çarpıyor ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 1-0. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Donsa. Massina. Bernardeschi izin verme. Bernardeschi touch. Aferin benim koçuma. Şimdi Kricci. K ama lan o. <laughs> Kricci yok. Donsa. Kidara topu aldı. Dybala şimdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu Gonzalez. Gonzalez ya da. Şimdi bir dakika. Ha. Kricici. Sandro. Kalecimiz Sainz'in. Ya. Kidara. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo! Mükemmel bir uzak vuruştan yaptım. Uzaktan güzel bir vuruş. Bernardeschi. Kidara! Yine olmadı. Destro. Densa. Sicilio. Fransic. Pjanic. Dybala. Bernardeschi. Ronaldo. Cuadrado. Kidara. Gelişine. Vurdu yine Mirante. Bernardeschi. Kidara. Vurmadı. Cuadrado offside. Bilerek Cuadrado yaptım ya. Bilerek atıyorum. Offside hocam biliyorum. Niye atıyorum bilmiyorum. Dakika 78. 79. Sedip. Yanlış pas Pjanic. Çok güzel ya. Cuadrado. Dybala. Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo vurdu gol. İşte Ronaldo ya. İşte Ronaldo ya. Bir seni görelim Ronaldo ya. Cristiano Ronaldo. Bir görelim seni ya valla. Bu maçta 4 tane şut attı. 3'ü defansa çarptı. Bir tanesini kaleci kurtardı uzaktan vuruş. İşte 5. de atıyor Ronaldo ya. Çok şükür ya. Bir görelim seni ya valla. İlk golüm oldu, ikinci golüm oldu, ne oldu bilmiyorum. 85. Ama Bernardeschi beni çok şaşırttı. Yani şu anki takım golcüsü. Ronaldo, Dybala, Cuadrado. Aa.
Kidara 90. Bir şey olmaz. Ronaldo. Ronaldo. Dybala. 92. Maç bitti. 0 yendik. Hadi bitir hakem. İşte bu be. Ligin ikinci maçını yeniyoruz arkadaşlar. Ve hala rekorumuz kimse kıramadı. Bu rekor mu oluyor anlamadım. Ama yine de bence rekor. Rekor. Konuşamadım ya. Ya abi. Ya işte bakın bana böyle reklamlar vermeyin ya. Yani şimdi Facebook ne bu? Facebook. İşte bu ve haftanın ikinci golünü yeniyoruz arkadaşlar. Haftanın ikinci golünü, <laughs> ikinci maçını. Oha 5-1 Milan yenmiş lan. Roma 1-0. Napoli, Roma, Milan ve Inter bizi ilgilendiriyor. Derbi takımlar oldukları için. Lideriz be. İşte bu be. Puanlarımız eşit. Fiorentina, Atalanta, Cagliari, Milan ve Juventus. Üçümüzün puanı hepsi eşit. Neyse şimdi üçüncü maça gidelim. Şimdi Kidar oynadı, Roberto oynadı. Şimdi bugün de kim girecek biliyor musunuz? Bentancur girecek. Şimdi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Gollere bakalım bir arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Ve evet görüyorsunuz, durun. Şurayı çekelim bir. Geçmiyor, durun. Bakın arkadaşlar. Siciklo 1 gol. Bernardeschi 3 gol. Ronaldo 2 gol. Dybala 1 gol. Bernardeschi şey ya. Konuşamadım ya vallahi, yemin ederim unuttum. Gol kralı ve Hellas Verona. Kolay bir rakip. Bunları gözümüz kapalı yenmemiz lazım bu takımları. 3 yıldızlı görün ya. Bernardeschi gol kralımız. Beni bayağı şaşırttı Bernardeschi. Romulo. Tupta. <laughs> Tupta ne ya? Ronaldo. Bu yabancıların ne değişik isimleri var ya. Bernardeschi. Ronaldo. Gol be. Mükemmel bir gol Ronaldo. İşte Ronaldo golle başladı. Haftanın diyorum, ligin 3. maçına. Orada hemen sola çekti. Boşuna kaydı orada. Mükemmel bir gol. Ve Bernardeschi ile goller eşitleniyor. 3'e 3. Hala gol kralı kim olacak peşindeyim ben ya valla. Bu nasıl bir zevk fantezi ya? Felicoli. Bu ne ya? Felicoli ne ya? Cuadrado. Dybala. Ronaldo. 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 Kaleci çıkardı. Onu Sicuk'la aldı topu. Penaltı. Ya penaltı ya. Valla penaltı ya.
Cerci. Penaltı değil mi arkadaşlar ya? Bu ne ya? Vallahi hakkım yenmez bu kadar ya. Ronaldo böyle güzel bir dikti. İşte kaleci denemesi yaptım olmadı. Silvestri. Vallahi adıma bilmem penaltıydı ya. Yine Ronaldo, yine Bernardeschi, yine Ronaldo, yine Bernardeschi. Bernardeschi verdi. Bentancur, Dybala, Bernardeschi, Ronaldo. Lan döndü vurdu olmadı Ronaldo. Yine Bentancur, Dybala. Gol be! Gol be! Ben golü tam iyi olarak izleyemedim. Bir dakika orada telefon dondu. Kastı işte. Bir dakika tamam evet bla bla bla. Oh, kaleci koltuk altından kaçırıyor. Çok nasıl değişik bir goldü. Ben böyle golü ilk defa karşılaşıyorum. Normalde o pozisyonda kaleci çıkartır diyor. Yani. Kaleci koltuk altından yiyor. Niye böyle kastı ya bir an oyun bilmiyorum. Hala da biraz kasıyor. Bak bu ne oldu ya? Bunlar 10 kafa yedi durun. Cerci, Pjanic. Ya oyun kasma. Cuadrado. Şimdi derken ilk yarı bitti. İlk yarı 2-0. İkinci yarıya geçelim. Şimdi Dybala, Ronaldo. Neyse tamam. Siciklo. İşte bu be. Siciklo kesti ortayı. Bernardeschi. Cuadrado. Silvestri'de kaldı top. En azından Siciklo yetişti. Güzel bir orta açtık. Ama işte Allah vermeyince vermiyor. Tupta Sandro. İşte bu be. Romulo Bentancur izin vermedi. Ve Alexandro. Şimdi Bonucci. Saysensiz. Ronaldo hadi lan kasma. Ronaldo. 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 İşte Ronaldo bu abi. İşte Ronaldo buna denir abi. İşte Ronaldo buna denir abi. Başladı Hellas Verona. Ronaldo güzel bir gol attı. Şimdi Cerci. Pjanic. Ya niye kastı böyle oyun bu maçta bilmiyorum. Dybala. Cuadrado. Cuadrado lan. Kasmayın lan. Oh! Cuadrado bir gol attı ama vay ana. Cuadrado. Bu golü görmeniz için yine bir izleyelim tekrarını. Bütün gücüyle vurmuş lan topa, yemin ederim ya. Dakika 74, 4-0.
Ya çok kötüsünüz ya Halis Orhan'a. Sizin ligden düşmeniz lazım. Oh, Dybala. Goller havada uçuşuyor arkadaşlar. Nasıl bir gol bu ya Allah'ım ya. Yani şuna bak ya. Of. Yine kaleci yemedi. Güzel bir vuruş. Ronaldo'nun vuruşu gibi. 5-0. 6 yapalım lan. O vay ana. Vay ana. Ronaldo. Lan bu sefer izin vermediler. Neyse Sicik'le alırım onu. Ya ama takıldı. Adama takıldı ya. Yani olmadı ki bu. Cuadrado atarım ben ya. Sıkıntı yok. Dybala. Rekor. Dybala sıçtım Dybala ya. 88. 89 ve maç bitiyor. 5-0. 5-0. Ve hala şu 5 golü geçemedik ya. <laughs> Valla bir 6 yapalım ya. Valla bir yani rekor kıralım, gol atma rekoru diye. Hadi. Bizden fazla yapan yoktur. 5-0. 5-1 Roma yapmış ama gol yemişler. Ve 9-9-9. Atalanta, Milan ve Juventus. Üçümüzün de puanları eşit arkadaşlar. Şimdi Cagliari maçına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi Cagliari maçına neler yapacağız? Bilmiyorum. Umarım iyi şeyler yapacağız. Bir dakika, bir dakika şimdi. Kadroya girelim. Yine bir kadromuzu değiştirelim arkadaşlar. Çünkü oyuncular yoruluyor. Bir dakika. Bentancur. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Yine geldim arkadaşlar, telefonun bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şimdi yine birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar Bentancur da maç oynadı. Şimdi kime koyalım, kime koyalım? Sami Kidara'ya koyduk. Rabiot'u koyduk. Kidara'ya söyledik. Emre Can mı girsin? Ramsey. Ramsey girsin. Bu sefer de Ramsey. Ve başlayalım maça. Cagliari. Hadi bakalım. Hafta 4 ve hala hiç yenilmedik. Yenilmeyeceğiz. Dybala maçı başlattı. Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo yine defans ya. Ronaldo gene şu defans challenge'ını yapıyor. Her zaman defansa çarpıyor yine ya. Ya Ronaldo şu defansı da aş ya. Yine aşamadı. Siciklo Rafael.
Şimdi Bonucci. Sisins. Şimdi Cuadrado. Cuadrado penaltı. Ya ama ya yeter ya Salomon. Penaltı ya hocam ya. Cuadrado. Ya ama penaltı değil mi arkadaşlar? Bakın ya 4 tane penaltımı vermedin ya. Rahat 4 penaltı oldu ya bu diğer önceki maçlarla birlikte. Şimdi Siciglo, Alexandro, Cuadrado, Dybala, Ronaldo, Dybala, Ronaldo, köşe lan! Ya direkte patladı. Borello, Melchiorri, Cigarini, Farias. Güzel bir ortaydı ama çıkar o top. Çıktı o top, tamam çok iyi. Şimdi out kullanacağız. Kalecimiz kullandı. Dybala, Dybala, Dybala mükemmel ya Dybala, mükemmelsin ya. Yine Ronaldo geçemedi. Siciglo kes ortayı. Siciglo, Ronaldo lan lan Dybala. Tamamladı Dybala. Maçı golü tamamladı Dybala. Vay. Ama Siciglo güzel bir orta açtı Ronaldo'ya direkt. Şans bu kadar işte Ronaldo. Dybala tamamladı. Ve son dakika, ilk yarının son dakikasında 1-0 yeniyoruz ilk yarı. Ve kulübümüze, soyunma odamıza mutlu ayrılıyoruz. Ve ikinci yarı başlıyor. Şimdi Bitante, Ramsey, Ronaldo, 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 Ronaldo yine geçemedi defans Ronaldo. Ya Ronaldo'da sıkıntı mı var oyunda ya? Vallahi hafif vuruyor. Ya hafif değilken alçak vuruyor yani toplara. Farias, diğer oyuncular normalde geçiyor öyle vuruşları, değil mi arkadaşlar? Ama Ronaldo nedense fazla geçemiyor ya. Ronaldo. Geç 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 geç. Ya yanlış pas Ronaldo'dan Borriello. Şimdi Pjanic. Of Dybala. Ronaldo. Bernardeschi. Cuadrado. Ronaldo. Gol be. Mükemmel bir paslaşma var orada. Yani işte bu be. Ronaldo 90'a tıkıyor Ronaldo. Ya şu paslaşmayı görün ya. Kimle görürsün şu paslaşmayı ya? Ya bir işte Cuadrado, sonra Ronaldo. Öf. Mükemmel bir gol ya.
Hakikaten Juventus şu an çok iyi ya. Çevik mevik takım yani arkadaşlar. Paris'te ben en azından böyle iyi oynayamıyordum. Demek Juventus'tan mı güçlü Paris'e göre? Bakın bakın, sol sağ sol sağ. Ronaldo. Yine açamadı Ronaldo. Yine açamadı şu defansı. Ronaldo, çıldıracağım Ronaldo'ya. Yine açamadı Ronaldo ya. Ronaldo ne oluyor ya? Sen Mbappe gibi çıktın valla. Şimdi Farias. Mbappe kariyerimi izlemeyen varsa arkadaşlar Paris kariyerimizi izleyebilirler. Orada bir dikkat edin, Mbappe'nin fazla bir etkisi yok da maçlarda. Yani şimdi Ronaldo açamıyor. Ronaldo hızlı mızlı da defansı vuruş atıyor, defansa çarpıyor dakika. Maç bitiyor. 2-0. Ne çabuk bitti lan maç. 2-0. Evimize mutlu ayrılıyoruz. Hafta 4 ve hiçbir yenilgimiz yok. Böyle devam etsin. Ya abi ya. Bu ne ya? Evimize mutlu ayrılıyoruz. 2-0. Atalanta 2-0, Milan 4-1. Lazio 2-1 Inter yenmiş. Inter zaman kaybetti iyice. Vay ana Roma, bu ne Roma ya, her dakika iki maçında 5-0 yendi Roma. Bu ne lan? 12 12 12 12 Roma. <laughs> Bak bir dakika. Fikstürün en altına Roma 5, Sassuolo 0 arkadaşlar. Gördüğünüz şimdi hafta 3'e gelelim. O zaman da Roma 5-1 ya, vay ana. Roma ne oldu ya? Bizim de 5 golümüz var yani. Bakın Juventus 5, Roma 0. Ve bir maçımız daha vardı. Juventus 5, Hellas Verona 0 yani. Ve arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere ve hafta 5'e geldik. Yani hafta 5'e geldik ve hafta 5'te büyük bir derbi var. Inter derbisi var arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda güzel maçlar olacak. Inter derbisi var. Ve Atalanta maçı var. Atalanta normalde İtalya'da güçlü bir takım. Derbi değil ama güçlü bir takım. Lig üçüncüsü. Bu iki maçı ayrı ayrı videolar çekeceğim arkadaşlar. Heyecan olsun diye. Diyarbakır'da büyük bir derbi var İtalya'da. Ve lig lideriz Juventus kariyerimiz böyle güzel geçiyor. Ve hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.